Öyle bir şey söyledi ki öfkeli tepki verdiniz ya da aynı şeyleri yaşadığınız için sürekli artık öfkenize hakim olamadınız. Öfke sağlıklı bir duygudur. Öfkenin sağlıksız ifadesi vardır. Öfkelendiğimizde altında yatan birçok duygu olabilir. Özellikle öfkeyle ilgili aklımıza gelen birçok düşünce olabilir. Düşüncelerimiz duygularımızı etkiler ve bu da davranışlarımıza yansır. Eğer duygumuzu kontrol etmek istiyorsak önce düşüncelerimizi kontrol etmeyi öğrenmeliyiz. Öfke bir enerjidir. Adrenalin düzeyinin yükselmesiyle beraber nabız hızlanır, kalp atışları artar, kan basıncı artar, ortaya bir enerji çıkar. Bu enerjinin dışarıya çıkarılabilmesi için beyin kaç ya da savaş tepkisi geliştirir. İkisini de yapmak yerine atılganlık becerisini kullanarak ben diliyle duygu, düşünce ve isteğimizi ifade ettiğimizde öfkemizi kontrol edebileceğiz ve duygumuzu da sağlıklı bir yolla ifade etmiş olacağız.